Nasılsınız?
Dış, bu yapışkan yeri. Şöyle yapacaksın. Şöyle. Anladın? Yapıştır oraya. Birbirimizden giderken bile konuşmuşuz, susmuşuz. Çocuklar gelin bakalım. Selamlar herkese, hoş geldiniz kanalıma. Günlerden çarşamba, saatlerimiz bire geliyor. Çocukları okula bırakacağım. Onlar şimdi kahvaltılarını yaparken ben şöyle bir sizle yüz yüze selamlaşayım istedim. Bir çıkacağım şimdi. Hava bugün güzel. Soğuk var mı? Evet var ama güneş de var. O yüzden hemen çıkıyorum. Birazcık yürüyüşümü yapıp eve geleceğim. Yemek yapacağız birlikte. Tavuk suyuna çorba canım istedi. Şöyle bol limonlu, karabiberli güzel bir çorba yapalım birlikte. Sabahtan böyle bir şıkla bütün işlerimizi hallettik. Keşke gerçekte de öyle olsa, değil mi? Neyse, bugün vlogtayım. İnşallah bugün bitirmeye çalışacağım. Yarına bırakmamaya çalışacağım ama uzunluğuna da bağlı. Bugün birlikteyiz. Sabahtan açtım videoyu. Akşama kadar beraberiz. Ne yapıyorsam paylaşacağım. Dünden yemeklerim var. Kereviz yemeğimiz var. Pilavımız var. Patates salatası var. Başka? Başka ne var? Bu kadar. Bir de çorba yapacağım işte. E, çocukları bıraktıktan sonra marketten tavuk alırız. Böyle tavuk suyunu güzel bir çorba canım çekti. Limonlu limonlu ekşili böyle. Kereviz yemeğinin nohutlu böyle salçalı bu yörede e, yapıyorlar. Eşim çok seviyor. Onun için yapmıştım. Bir de portakallısını yeni yeni yapıyorum işte. Bahsetmiştim vloglarda. Bir de yoğurtlu kereviz salatası yapıyorum ben. Böyle üç çeşit kerevizi tüketmeye çalışıyoruz. Ne mevsimindeyse biraz biraz alıp pişirmeye çalışıyorum evde. Çocuklara böyle sıkıntılı da olsa az az yedirmeye çalışıyorum. Neyse böyle bakalım, şimdi çıkacağız ama bendeki telaşı görün yani. Bir yere giderken çocukları ben bırakacağım zaman böyle bir telaş oluyor bende. Eşim bırakacağı zaman gayet relax, sakin. Hiç öyle bir insan olamadım. Hep panik, hep böyle bir, biri geleceği zaman da öyleyim ben. Sanki bir şey olacak. Şimdi böyle ya bir şey unutursam, ya çantalarını, işte suluğunu unutursam, nefesim böyle küçük evde yapın, bir etkinlik yapın demişler artık malzemelerle. Tuvalet kağıdından böyle bir şeyler yaptık, gösterdim size.
Neyse ya onu unutursak kapının yanına onu koyuyorum. Çöplerimi ayarlıyorum. Böyle ya benim bu düzen işte her şey böyle tıkırında gidecek. O beni bu, bu şekilde yıpratıyor. Ama hiç öyle gamsız bir insan olamadım. Biraz olmak lazım ama yok yani ben karakter olarak öyle değilim. Şimdi onu düşünüyordum. Eşim bırakacak olsa şu an oturup kahve içiyor olur. Ben böyle paniğim yani. Ya zamanında yetiştireceğim, geç kalmayacağım, işte arabayı park edeceğim. Onları falan böyle kafamdan ayarlıyorum. Düşünüyorum yani. Yürüme mesafemi falan düşünüyorum. Neyse böyle. Bugün birlikteyiz. Boş verin onları şimdi. Bugün böyle birlikteyiz. Şimdi çıkalım. Çıkmadan dedim yüz yüze selamlaşalım.
Yaşlılar hep.
Evet.
Buzdolabına koyunca
Çıkmayın dışarı, beni bekleyin. Çok dokunma anneciğim, okula gidiyorsun ya.
Bye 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 bye.
Ben eve geldim. Önce hemen tavuğu attım. Düdüklü de bir on dakikaya on beş dakikaya olur. Bim'de daha önce bu patlıcanlar satılıyor muydu bilmiyorum. Ben ilk defa aldım, doksan lira. Şöyle Antep diyor, Gaziantep'ten geliyormuş. Bir pişirimlik falan bu. Bir denemek için aldım. Kurum da yoktu zaten, iyi oldu. Şöyle bir süzgeç aldım. Bu da yetmiş seksen lira bir şeydi. Bakayım ne kadarmış. yetmiş dokuz lira. Güzel oluyor bunlar. Benimkisi eskimişti artık. Yeniledim. Şöyle limonum yoktu çorba için. Limon aldım. Bir de kendime şöyle su aldım. Bunu almamın amacı arıtma var bizde. Sadece e, ne kadar içtiğimi anlayabilmek için, ölçmek için. İki defa dolduruyorum bunu günde.
Cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Niye tıslıyorsun sen? Burnun mu tıkandı senin? Üşüdün mü sen? Üşüdün mü? Havuç vereyim mi sana? Bak havuç. Al. Aa, istemiyor mu? Ceviz vereyim mi ceviz? Sıkıldın mı havuçtan? Al bakalım hadi. Al. Oo, al. Ceviz yer misin? Ceviz getireyim mi? Al. Oo. Al hadi. Al. Al kız. Oo. Ceviz istiyor musunuz? Sevdin mi havucu? Al bakalım. Cici kuş. Cici kuş. Merhaba. Merhaba. Tavuk vereyim mi size? Tavuk yer misiniz? Sıkıldın mı sen? Gel. Al bakalım hadi. Al. Havuç. Al. Bunu da oo, al. Al hadi. Cici kuş. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Al.
Oo. Ne istiyorsun sen? Ne?
Aşka hiç inanmıyorsan zorla günleri bir de hayatın tümüyle yalansa.
Gün yol almışsa, efkarın omzundaysa, gözyaşım sana düşmansa benden çok da farklı değilsin. Yağmur aşkın sonsuzsa, kalbimde saklanıyorsan, zorla günleri sayıyorsan.
Mırıldanıyorsan deniz görmeden yaşayamıyor.
Seni çekti demek ki en sevdiğim şarkı yalansa hayatın filmi hayatsa, bir de hayatın tümüyle yalansa karşılaşmamak meselesi. Hayatının kitabı mutlulukta kaldın yağmur mırıldanıyorsan beni görmeden yaşayamıyorsan seni çekti demek ki. Eminim bir gün senle buluşup bir şeyler içeceğiz. Hatta belki dertleşeceğiz.
Akıyor su gibi zaman, gülüş var ya düşman çatlatıyor.
Akıyor
Gelip kapına dayansam.
Yemin etmiş unutmuşuz. Bir İçim içime sığmıyor sensiz.
Saatlerimiz dördü yirmi geçiyor. Nehir çok aç geldi. Ee, ona çorba koyacağım şimdi. Çorba koymadan bir günün menüsünü de göstereyim istedim. Şu kısım dünden hemen gösteriyorum. Şöyle patates salatası yapmıştım. Sos koymuyorum. Yiyeceğimiz kadarını sosluyoruz. Böylelikle kalıyor. Berkay çok seviyor bunu. Gelince gene yer, bitirir onu. Şöyle pilavım vardı. Kereviz yemeğini göstereceğim. Bir de böyle nohutlu. Ee, ne var bunun içinde başka? Bir tane patates koydum. Böyle sulu yemek yaptım ama suyunu birazcık çekmiş. Bayağı güzel oluyor. Kerevizin böyle yemeğini de yapıyorum. Çorbayı zaten birlikte yaptık sayılır. Müzikler eşliğinde. Birazcık yağı çok olmuş. E, tavuk da yağlıymış. Ben de tereyağını fazla kaçırmışım ama basarız limonu. İçeriz şöyle mis gibi, bakın kocaman bir tencere çorba yaptım. Şimdi içeriz. Nehir de içsin. Ben de şöyle güzel bir tabak limonlu, acılı, ekşili içeceğim. Böyle bakalım.
Kız. Ekmek nasıl? İçine de koydum çünkü de.
Ne?
Hmm, çok güzel olmuş.
Ne?
Evet, çok güzel olmuş. Kelle paça gibi olmuş yalancı. Saatlerimiz beş buçuk oldu. Şimdi çocukları almaya gideceğim de gitmeden bir yüz yüze selamlaşalım istedim. Çok su içemedim. Günlerden bir tanesi. Bakın bitiremedim. Normalde çok rahat su içerim. Ama bazen böyle su içemiyorum. İki tabak çorba içtim. Gösterdim tabakla birlikte. Ekmeksiz olarak tabii ki. Çok güzeldi çorba. Bol acılı, ekşili. Güzel bir canım çekmişti yani. Güzel oldu. Neyse şimdi ufaklıkları almaya gidiyorum. Nehir uyudu. Ben de böyle koltukta bir tık mayışıyordum. Bu yemek sonrası ağırlık çökmesi pek hmm, iyi değil gibi düşünüyorum. Yani çok iyi değil diyor doktorlar falan ama bana oluyor. Bilmiyorum neden. Neyse. <clears throat> Şimdi gideyim çocukları alayım, geleyim. Ee, eşim yok bugün, o yüzden çocukların getir götürleri bende. Bir on dakikaya falan çıkacağım işte. Nehir'le şey Nefes'le Berkay'ı e, al aralarında çıkış saatlerinin bir yarım saat kadar var. O yüzden Nefes'e bir şeyler alayım. Arka koltukta böyle mızıldanıyor bazen, durmuyor, yorgun oluyor, aç oluyor. Eve gelip tekrar gitmiyoruz yani. İkisini birlikte alıp geliyoruz. O yüzden birazcık beklerim. Yastık falan koyacağım. Orada uzanır, yatmak isterse dinlenir diye. Önce Nefes'i sonra Berkay'ı alır, eve gelirim. Çorba içerler, açsa yemeğim falan var zaten. Böyle bakalım. Bugün çocukları bıraktıktan sonra bir saate yakın böyle elli dakika falan yürüdüm. Çok güzel yürüdüm. Ee, çok iyi geliyor bana. Öğleden sonralarım bana ait. Böyle e, sessiz geçiyor, kafa dinlemeli geçiyor. Küçük çocuğu olanlar varsa inanın sizi çok iyi anlıyorum. Bir yarım saat, bir saat bile böyle baş başa kendinizce vakit geçirebilmek insana çok iyi geliyor. Nefes bu anaokuluna başladıktan sonra ben daha çok böyle kendime vakit ayırmaya başladım. İkisi de öğlenci benim bu arada. O yüzden öğleden sonralarım böyle dinlenmeli geçiyor. Video çekeceksem daha çok o saatlerde çekmeye çalışıyorum. Akşam çok bir şey çekemiyorum zaten.
Ama e, şunu söylemek istiyorum, yani geçiyor, her şey geçiyor. E, inanın büyüyorlar, büyüdükleri zaman dertleri, başka dertleri oluyor. Dert mi diyeyim? Çocukların her dönemi çok güzel ama sabır isteyen bir iş annelik. E, gerçekten sabır, sakinlik isteyen bir iş. Ama önce insan kendine vakit ayırdığı zaman bu yürüyüşler falan bana çok iyi geliyor. Bırakın kilo e, mevzusunu. Açık havada yürümek bana çok iyi geliyor. O yüzden hiç böyle bir spor salonuna yazayım, yazılayım falan diye hiç düşünmedim. Bazen aklımdan geçiyor ama yürüyüş açık havada inanın e, beni daha çok rahatlatıyor, öyle söyleyeyim. E, işte bana iyi gelen şeyleri böyle yapmaya çalışıyorum. O zaman böyle daha sakin bir anne oluyorum. Şimdi bu konu nereden geldi inanın bilmiyorum ama e, yani insanın birazcık böyle kendiyle vakit geçirmesi gerekiyor bence. Kendini bulması için. Zaten belli bir yaştan sonra daha çok sessizliği, sakinliği, daha az insan. Bunları seviyorsunuz. Ben ara ara bahsediyorum size videoların içerisinde. Böyle yani. <laughs> Nereden geldik bu konuya bilmiyorum. Neyse gideyim çocuklarımı alayım, geleyim. Yemeklerini yedireyim, ödev faslı falan derken akşamımız hareketli geçer. Gene çekeceğim size bir şeyler, burada kapatmıyorum. Böyle. Saçlarım da birazcık gözüme batıyor bu ara. Dipleri benim kendisinin. Konudan konuya nasıl atlıyorum ama. Uçlar böyle boya. Ya bir yıl oldu ben boyatalı. Nisan'da mı Mart'ta mı ne boyattım? Tabii hemen hemen bir sene oluyor saçlarımı boyatmayalı. Ben orijinalde kumralım yani. Sarışın değilim aslında, kumralım. Ama sarı, sarı saçı da yakıştırıyorum. Şu doğal geçiş de hoşuma gidiyor. Bakın. Bilmiyorum, böyle Mart, Nisan gibi uçlardan hafif kırıkları alıp e, boyatır mıyım bilmiyorum. Yoğun sarı yapmayacağım, onu biliyorum da aşırı sarı yapmayacağım yani. Yine sarı, ben vazgeçemiyorum. Maalesef. Beyazlar çıkana kadar sarıdan devam. E, ama daha az yapacağım sarıyı. Böyle bakalım. Neyse hadi çıkalım artık.
Ya içinde
Hı, evet.
bir şeye kaldırıyorlar. İkisini kaldırıyorlar, çıkartıyorlar, böyle yapıyorlar ama kanlanıyor.
Anladım. Peki o ahtapotunu göstermek ister misin? Okulda yaptığın ahtapotu.
Evet. Ahtapotun nerede?
Nerede? Bakayım. Oo, göster bakayım. Yüzünü göster bize. Şöyle göster. Adı ne bu ahtapot?
Bu böyle ama.
Ha, öyle mi? Pardon. Pardon, evet böyle oluyor. Adı ne?
Miyav.
Ne oldu? Hadi bakalım. Saatlerimiz dokuz buçuğa geliyor. Eşimin işi uzamıştı. O yüzden <laughs> ben çayı içtim, onu bekleyemedim. Şimdi hem çayın altını hem yemekleri ısıtacağım ona. Ben de bir bardak daha çay içerim. Nefes çoktan uyudu. Ben de içeride film izliyordum.
Şimdi sen kalın kafalısındır. Ben tekrar hatırlatayım sana.
Neyi hatırlatacaksın Evren? Sen yoluna, ben yoluma. Bu kadar.
Oo. Ebeveynlik kısmı unutmuşsun. Uzun krema ya da hanımlar geldiği zaman hop eve gidiyoruz.
Tamam, biliyorum.
O kıl kuyruğa da konuşmuyorsun. E o zaman.